Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi altı Ağustos iki bin yirmi günlerden çarşamba sevgili yarışseverler. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz gündüz programı İstanbul'da koşulacak dokuz koşuluk programla başlıyordu. Burada sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimiz oldu. Sıra geldi Elazığ at yarışlarına. Elazığ'da sekiz koşuluk bir program var. Burada da bir altılı ganyan analizimiz olacak sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz birinci altının dördüncü, ikinci altının ilk ayağında bir numara Cibohan'ı tek yazmıştık. Ama son altı yüzde Safkan'a bir şey oldu. Safkan zıplayarak kendini adeta durdurma noktasına geldi. Ne olduğunu tam olarak bilemiyoruz arkadaşlar şu anda ama yarışın son altı yüz metresini izlerseniz Safkan'a bir şey oldu ve kendisini zıplayarak durdurma aşamasına getirdi ve jokeyi Burak Akçay Safkan'ı, aprantisi Burak Akçay Safkan'ı kontrol altına aldı. Eğer izlemek isteyen arkadaşlarım varsa yarışın son altı yüz metresini izleyebilir. Yoksa şu anda altılı ganyanımız gidiyordu. Arkadaşlar talihsiz bir şekilde Safkan'a bir şey oldu. Umarım e, önemli bir şey yoktur sevgili yarışseverler diyerek ben akşam yarışlarına, Elazığ at yarışları analizime geçiyorum. Elazığ at yarışları analizime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam kanalımızı at yarışı oynayan bir arkadaşımıza önermesi, e, videolarımızı at yarışı oynayan bir arkadaşına izletmelerini rica edeceğim. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Aynı zamanda videolarıma beğeni atmanız, like atmanız kanalımızın çabuk büyümesine, etkili büyümesine sebep olacaktır. Bu konuda da bütün arkadaşlarımdan destek bekliyorum ve bütün arkadaşlarımdan yorum yazmalarını önemli rica ediyorum diyerek ben analizlerime geçiyorum. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi Çarşamba günü Elazığ'da sekiz koşuluk program var akşam yarışlarında. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın üçüncü koşusuyla başlayacak. dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on üç yarışı Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Burada öncelikli ismim uzun zamandır takibimdeki bir isim, özellikle son yarışlarında aşama kaydeden Sayın Nurullah Aslan'a ait Koşay Alp'in temsilcisi altı numaralı Tumbul Kavçinoğlu benim bu yarışta birinci şanslı safkanım olacak. Yine son yarışında çok etkili bir yarış çıkaran, bugün altmış üç kilo sikleti olmasına rağmen Ferit Yardımcı idaresinde start alacak olan bir numaralı Bredelal de bu grupta etkili olacak bir diğer safkandır. Yine kaliteli safkan Çoruh torunu üç numaralı Sokak Kralı Mehmet Ali Aktürk idaresinde İlk üç safkan içerisinde bulunmalı. Son bir isim daha vereceğim burada. Yine Gobak Bey temsilcisi beş numaralı Joker Tumbul da bu grupta yine etkili olmasını beklediğim isimdir. Burayı da altı, bir, üç ve beş şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı programın dördüncü koşusu olan üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı dört yarışta devam ediyorum. Burada banko bir isme yer vereceğim arkadaşlar. Tek tuttuğum safkan, taylığından beri takip ettiğim bir isim. Özellikle son yarışını çok beğendiğim Sayın Hüseyin Çelik'e ait Doktor Fonguntay'ı Master Craftman'ın anne tarafından torunu olan on bir numaralı Önderye isimli safkanın bugün Menderes Avşar İdaresi'nde bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak Altılgan'ın ikinci ayağında bir on bir numaralı Önderye isimli safkanı günün bankosu olarak öneriyorum. Ve Altılgan'ın üçüncü ayağı. üç yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı üç yarışta devam edecek. Burada da öncelikli ismim gerçekten kaliteli bir safkan. Özellikle son yarışı Gelibolu temsilcisi iki numaralı Dicle Rüzgarı. Son yarışında şartlı iki yarışta güzel bir birincilik elde etti. Bugün yine çok şanslı görünüyor Mehmet Emin Doğan idaresinde Gelibolu'nun tayı iki numara Dicle Rüzgarı benim birinci şanslı safkanım olacak. Bu grupta aramayı düşünüyorum. Özellikle altı numaralı Çılgın Ela Sayın Muzaffer Çizi'ye ait bu safkanda bugün Mehmet Ali Aktürk idaresinde ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bir numaralı Çakır Sultan beğenimi kazanan bir başka safkan. Bu safkan da bugün Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak. Koştuğu son iki çim yarışının ardından yine kum piste dönüyor. Yakup Bey temsilcisi bir numara Çakır Sultan'da kuponlarda bulunması gereken isimdir. Yine üç numaralı Şehbel'in kızı Burak Akdeş idaresinde bu grupta birincilik şansı arayacak isimdir. Ve Altılgan'ın dördüncü ayağına geçiyorum. Altılgan'ın dördüncü ayağı dört yukarı yaşlı Arapların bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı Keban koşusu elli üç bin beş yüz lira değerinde bir yarış arkadaşlar. Burada yine kalitesine güvendiğim bir isim Gobak Bey temsilcisi Kayhan Bey torunu iki numaralı Yıldız'a Bakan Necmi Altın idaresinde piste çıkacak. iki numaralı Yıldız'a Bakan'ı ben bu grupta birinci şanslı isim olarak değerlendiriyorum. Yine Süveyde'nin tayı yani Akgel'in torunu bir numaralı Nasuoğlu gerçekten çok kaliteli bir isim. Sayın Banu Eğilli'ye ait bugün Mahmut'un idaresinde piste çıkacak bir numara Nasuoğlu da benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine Halil Parıldar idaresinde piste çıkacak beş numaralı Şenalp.
Bir sükunet yavrusu, bir Sezgin Bey torunu bugün beş numaralı Şenalp'te bu grupta yazılması gereken bir diğer safkandır. Yine dört numaralı Oğlum Kayra Ferit Yardımcı İdaresi'ne start alacak Maghrib temsilcisi bugün yine bu koşuda etkili koşacaktır. Benim dördüncü şanslı safkanım olacak. Yine safkan yazmak isteyen arkadaşlarım yedi numara Kralın Adamı, dokuz numaralı Demir Turbo ve altı numaralı Burçakan isimli safkanları sırasıyla değerlendirebilir. Yine sekiz numaralı Avan'ı, hatta bütçesi olan arkadaşlarım burayı hepsi şeklinde değerlendirebilirler diyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı olan programın yedinci koşusuna geçiyorum. İki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak Maiden yarışı altılı ganyanın beşinci ayağında öncelikli ismim yine kaliteli safkan izlenimi veren Zanjaro temsilcisi, ilk yarışında çok güzel bir üçüncülük elde eden dört numaralı Dancing Girl isimli Dancing Girl isimli safkan. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine beş numaralı Powered Sugar isimli safkan Mahmut Ünlü idaresinde bu grupta benim ikinci şans vereceğim safkan olacaktır. Bu iki safkanın kötü koşması durumunda yine üç numaralı Yusuf'um ve son isim olarak da iki numaralı Pudimont isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma önerebilirim. Yine risk etmek isteyen arkadaşlarım burada dört numaralı Dancing Girl isimli safkanı banko olarak yazabilir. Eğer sürpriz arıyorsanız, macera arıyorsanız sevgili yarışseverler, yine beş numaralı Powered Sugar, üç numaralı Yusuf'um ve iki numaralı Pudimont isimli safkanları sırasıyla değerlendirebilirsiniz. Ve altıganın son ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışıyla tamamlanacak. Burada da iki numaralı Let Me Pass, bir Green Gören temsilcisi iki numaralı Let Me Pass. Ben bu grupta bugün Mehmet Ali Aktürk idaresinde birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine sekiz numaralı Genç Nuray'ın kızı bugün elli bir kilo sikletiyle start alacak. Bu safkanda Caner Tepe idaresinde grubun şanslı isimlerinden görüyorum arkadaşlar. Yine on numaralı Prenses Sabah, uzun zamandır takip ettiğim bir safkan, bir El Corredor temsilcisi. Bugün Muhammed Bedir Çakmak idaresinde benim üçüncü şans vereceğim safkan olacak. Yine bir numaralı Gümbür Gümbür, dört numaralı İstanbul House ve beş numaralı Anatolian Storm isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilir. Çok büyük sürpriz eden arkadaşlarıma da üç numaralı Bingöllüm'ü öneririm. Yine ufak altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Altıgan ilk ayağında yine altı, bir, üç ve beş şeklinde değerlendiriyorum arkadaşlar. Ve altıgan ikinci ayağında on bir numaralı Önderye bankomuz. Altıgan üçüncü ayağında iki numaralı Dicle Rüzgarı, altı numaralı Çılgın Ela ve bir numaralı Çakır Sultan isimli safkanları değerlendireceğim.
Safkan buradan çaldık. Altılı dördüncü ayağında hepsi şeklinde değerlendiriyorum ufak altılılarda. Altılı beşinci ayağında dört numaralı Dancing Girl isimli safkanı banko yazıyorum. Dörtte bir oranında düştü altılılar. Altılı son ayağında da yine iki numaralı Let Me Pass, sekiz numaralı Genç Nuray'ın Kızı, on numaralı Prenses Sabah, bir numaralı Gümbür Gümbür, dört numaralı İstanbul House, beş numaralı Anatolian Storm ve üç numaralı Bingöllüm şeklinde burayı tutuyorum sevgili yarışseverler. Umarım başarılı oluruz. Umarım şanslı kalemleri bugün buluruz. Hepinize bol şanslar dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili yarışseverler.